Var. Başka Abdullah enişte var. Memişlerin Recep var. Bak, Ormancı Nazif var. Ha, anladım. Pek kız yok mu hiç aranızda? Yok, Recep, Şaban, Ramazan var. Anladım peki. Niye peki kız yok? Kahvedesiniz. Nereye tak? Kahveye takılıyorsunuz tabii, doğru. Ya, o zaman yıkılmıyor değil mi? Haliyle orası yıkılmıyor tabii. Ha, duvarda çatlak var ama sıva çatlağı mı diyorsun? Yıkılmaz diyorsun. Anladım peki. Öyle diyorsun yani. Hay Allah ya. Peki o, şey, ne yapacaksınız? Bir yere takılacak mısınız bu gece? He? Eve. Niye? Yarın sabah tarlada iş var. Ah, bir ejder. Ben şimdi bu adama bir döner misin sen? Ya? İnsanın içinden valla döneceğim ben sana demek bile gelmiyor. Alo. Ya Himmet. Tamam hadi baboli. Tamam hadi görüşürüz. Okey. Hadi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Ah be. Ah be bizim görüyorum bizim ortamları. Hiç bana reva mı şimdi bu ortamlar? He?
Ulan dayı, durum gördüğüm kadarıyla sahiden de feciymiş. Hatta feci bile değil yani. Tefeci. Bak. <laughs> Feci, tefeci. Kesiyor mu espriyi ya? <laughs>
Vay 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 vay. <laughs> Ne haber lan? Bak salağın hası buradaymış. Ne yapıyorsun? Samut, iyi misin? Getir bakayım kafanda potalı basket atayım. Gel. O kafadan ancak pota olur çünkü bak. Ha.
Bravo. Üçlük. Bir müddet yüzüm eskimesin diye buralardan uzaklaştım. Uzaklarda kaldım. Biz aktörler bunu sık sık yaparız. Filvaki artık hasret sona erdi. Geri döndüm. Öyle mesudum ki, öyle mesudum ki Aynur. Ya ben, ya ben Nejat. Bak heyecandan midem ekşidi. Sus yavrum, sus, sus diyorum. Çıldırasıya sus. Böyle konuşup benim de midemi kaldırma.
Bak, bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Hangi kafayla yazıyorsun o filmleri? Ha? Beyin yok çünkü de. Kafatasıyla ancak bu kadar çıkıyor değil mi? Bak bakışa bak bak. Lan sen hiç komedi filmi yazma ha. Ben sana söyleyeyim. Sen normal film yaz. <laughs> O zaten komedi olur zaten kendiliğinden. Onca film çekildi lan. Sana hiç figüranlık teklifi falan da mı gelmedi lan? Ha? Sopa kuyruk.
Yazıklar olsun. Teessüf ederim. Hayatı boyunca başrolden başka bir rol oynamamış bir insana bu nasıl bir yaklaşım? Bir daha o adamla görüşmeyeceksin. Derhal odana diyorum. Musiki derslere de son veriyoruz. Hayır baba, beni engelleyemeyeceksiniz. İleride Türk Star'a katılacağım. Göreceksiniz. Odana dedim.
Allah Allah. <laughs> Sen nasıl yaşıyorsun lan? Ha? Fotosentezle mi yaşıyorsun çemçük? Sen de şimdi aynı odada da yatılmaz ha. Sen gece oksijen alıp karbondioksit verip zehirlersin de adamı. Bana bak, ben sana bir şey soracağım. Neydi bu ya? Bir tane er- en iyi erkek oyuncuya falan da verildi. Bir ödül var. Bozkır mıydı? Bozkar mıydı? Neydi o? Sen bilirsin onu.
Bilmiyorum, bilmiyorum diyorum. Vurmayın bana, bilmiyorum. Konuşuncaya kadar devam. Konuşuncaya kadar devam edin.
Bayıldı galiba. Sen bayılmıyorsun ki oğlum. Sen arada ayılıyorsun zaten bak. Ha. <laughs> Ha, bak ne bakıyorsun? Maybaş. Vay maybaş vay. Neydi o ödül ya? Altın Greyfurt muydu bizdeki adı? Altın mandalin miydi? Mundolan mıydı? Mandalin neydi ya? Bak ben bulurum onu ya. Evet, öküz var ya.
Dayı bak yapma ama ya. yirmi sekiz Mart'ta şurada seçimlere bir şey kaldı mı? Ha? Bence kalmadı. Koskoca muhtar adayına depresyona girmek yakışıyor mu? Ha? Bence yakışmıyor.
Ya be ejderim be. Ben sanki bu muhtarlık işinden de çekileceğim gibi geliyor. Bu aktif siyaseti eh, yapmayacağım. Yolu zannedeyim yani.
Dayı, bence böyle bir şey olur mu? Ha? Olmaz. Bak Pertev kardeş bir taraftan senin seçim şarkılarını yapıyor. E, Beyaz'ın ekibi sağ olsun bütün afişlemeleri hazırlıyor. Adnan abi bak o tarafta senin seçim konuşmanı yazıyor. Önün açık dayı. Bugün böyle muhtarlıktan başlarsın, yarın ombudsmanlığa kadar gider dayı. Hem sen zannediyor musun ki muhtarlara sadece erkekler geliyor? Bak mühür sende. Kapı kapı gezeceğiz. Kim bilir hangi güzel manitalar açacak o kapıyı. Yüz yüze konuşacaksın dayı kızlara. Daha ne istiyorsun ya?
Ya. E şimdi bak Ejder, ben bu afişlerde Photoshop kullanabilirler ya, hani biraz zayıf göster. Ben bu Photoshop içinde sıcak bakayım.
<laughs> Heh, şöyle benim dayıma be. İşte böyle biraz yüzün gülsün ya. Bugün senin depresyon yerinde senin diksiyonda olman lazımdı. Hatta epilasyonda bak. Espriye bak. Dikkat ediyor musun? Diksiyon, depresyon, epilasyon. <laughs> Anladın mı? Anlamadım. Anladı o anladı. Hem de çok iyi anladı. Vay dayı. Bu Pala abi kim ya? Ha? Bence böyle biraz ağır bir abiye benziyor da. Hayır, kendisini ihtiyar heyetine alabilir miyiz? Ha? Değerlendirmekte fayda var.
E, tabii. Ya şimdi bak Ejder, alalım bu adamcağızı biz değerlendirelim. Bu benim anladığım kadarıyla bu siyasete de yatkın.
Bak canım, hiç lafı uzatmayın. Durum belli. Burada üç kişiyiz. Ben size anlatayım. Türkiye'nin bir turizm şehri var. Neresi o? Antalya, Muğla, İzmir. Muğla. Güzel. Muğla'nın ilçelerinden bir tanesi var. Hangisi o? Ha, Fethiye var, Marmaris, Bodrum. Fethiye'de ben askerliği orada yapmıştım. Fethiye'de de oradan kalmış. <laughs> Hiç lafı karıştırma. Fethiye. Fethiye doğru. Fethiye neresiyle ünlü? En meşhur yeri neresi? Neresi? Ölüdeniz.
Ölüdeniz. Güzel. Bak parçaları birleştirince nasıl yan yana oturuyor? Adresi direkt veriyor, gördün mü? Oturt parçaları yan yana. Muğla, Fethiye, Ölüdeniz. Baş harfleri ne oluyor? M, F, I, I. Gördün mü?
Neyini anladım be, ne diyorsun? Oradan mı aday olalım yani, onu mu söyleyeyim? Yoksa bu M F O parti ona mı girelim? Yoksa bu M F O'nun he, şarkısını mı kullanayım seçimde, onu mu anlatayım sen?
Şimdi bak, hiç anlamamazlıktan gelme. Anladın sen onu. Anladın. M, F, Ö diyorum. Mızmızlanma, fırla, öleceksin. Psikopat bak bir saattir seni arıyor. Hadi. Aman dayı, ben de kaçar mıyım?
Aman be, ne diyorsun sen?
Vallahi kaçarım. Hadi, hoşça kalın.
Allah!
Görüşür müyüz? Görüşürüz. Hadi dön, dön, dön. Evet.